İyi hissetmek istiyoruz ancak iyi hissetmeyi asla bilmiyoruz. Bak, çok afilli bir cümle kurdum. Bizim Türk kültürümüze dayalı olarak çok afilli bir cümle kurdum çünkü kime sorsanız herkes iyi hissetmek, yani eşittir mutlu olmak istiyor. Ancak iyi hissettiğimizde de o duyguyu bir türlü tolere edemiyoruz, yani hazmedemiyoruz, bir kabızlık yaşıyoruz arkadaşlar. Nasıl? Şimdi biraz ondan bahsedeceğim detaylı. Biliyorsunuz ki bizim böyle kültürümüzde belli mitler var. Aman çok güldük, kesin çok ağlayacağız. Sakın, sakın iyi şeyleri anlatma, insanlarla paylaşma, bak nazar değer, insanların gözü fena, nazar değer ya gibi aklınıza gelmiştir bazı insanlar ve bazı söylemler. Ya da şunu da muhakkak yaşamışsındır. Bir şey yapmışsın, güzel olmuşsun, biri sana diyor ki çok güzel olmuşsun. Ay sağ ol canım, sen de çok güzelsin. Hemen böyle hızlı hızlı tepkiler ve cevaplar veriyoruz. Ya da yok sen öyle görmüşsündür ya. Neden öyle yani, aman işte oldukça, elimden geldikçe bir şey yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar o karşıdaki kişinin hani böyle o iyi hissetmeyi bir türlü sindiremeyen insanların o tepkisini çok net görürsünüz. Yani dersiniz ki aa bak Tuğba'cığım kazak almışsın, kazağın çok güzel, çok yakışmış, yeni mi? Yok kız, ucuz bir yerden aldım, öyle iyi bir şey de değil. Hani <laughs> biz kadınlar arasında yok kız gibi böyle bir tepkiler olur. Ya da araba alırsınız, İnsanlar der ki ya hayırlı uğurlu olsun, araba almışsın, ne kadar güzel. Ya sorma ya, başıma iş açtım zaten, gittim kredi çektim, bir sürü para verdim, sıkıntı dert vallahi hani yani bir böyle karşı taraf bize diyor ki hayırlı olsun, biz bambaşka bir cevap veriyoruz. Sonra ev alırsınız, İnsanlar der ki ya evin ne güzel işte, hayırlı uğurlu olsun, sağlıkla, sıhhatle otur, çok güzel evin, güle güle kullanın. Ya sorma ya, aldığıma bin pişmanım zaten. O kadar krediye girdik, sıkıntı yaşadık. Bilmiyorum vallahi kara kara düşünüyorum ne yapacağım. Arkadaşlar her şeyi bir kenara atın. Arkada her seçimin bir sıkıntısı, bir problemi olabilir. Ancak mesele o değil. Karşındaki kişi seni tebrik ediyor. Sana çok güzel olmuşsun diyor. Sağ ol canım, sen de öylesin. Yani bu kadar hızlı tepki vermeye, bu kadar iyi bir şey söylendiğinde geri çeviremeyen başka hani bir toplum yoktur diye düşünüyorum. İyi şeyleri bilinç dışımız çok hak etmediğimize inanıyor. Yani sanki böyle bir eziliyoruz, büzülüyoruz, bir küçülüyoruz, yok yok falan böyle mimiklerimiz birden yukarı çıkıyor, artıyor. Az önce yaptığım aslında o roller de bu tarz insanların verdiği tepkiler. Yok yok ya öyle değildir yani. Hani onun o yüzündeki büyük mimikleri görürsünüz. Ses tonundaki değişimi görürsünüz. Her şeyi geçin. İyi hissetmek istiyorsak önce buna layık olduğumuzu kendimize benim ve sen de kendin için kendine hissettirmen gerekiyor.
Ya biri bana iltifat etmiş, güzel bir şey söylemiş. Teşekkür ediyorum. Sadece bu. Ya da hayırlı uğurlu olsun demiş, evin çok güzel demiş, aracın çok güzel demiş. Aa, kazağın yeni mi, çok yakışmış. Aa, teşekkür ederim, evet yeni, çok sağ ol. Bu kadar. Yok ya aman ucuza aldım işte, öyle mi, güzel mi ben bilemiyorum, çok beğenemedim, ne bileyim kafam karıştı. Yani bu kadar cümleye gerek var mı? Bu kadar açıklamaya gerek var mı? Bunu bir düşünüp tartışmamız gerekiyor. Sonra da diyoruz ki avaz avaz iyi hissetmek istiyoruz. İyi hissetmek istiyoruz da biri iki güzel cümle söylediğinde o cümlenin karşısında bile kontrolümüzü kaybediyoruz. Ve hazmedemiyoruz bu duyguyu. Kötü hissetmeye gelince maşallah kötü hissetmekte çok başarılıyız. Çok güldüğümüzde çok ağlayacağımız inancı. İyi bir şey olduğunda insanlarla paylaştığınızda aman aman nazar değer, milletin gözü değer. Yani bir kere bu ne demek biliyor musunuz? Bizler bilinç dışımızda iyi hissetmeyi layık olmadığımızı düşündüğümüz için zaten zihin bir şekilde sizi cezalandırıyor. Çok güldüğünüzde gülerken kendi iç sesinize bak çok güldüm vallahi başıma bir şey gelecek dediğiniz an zaten öyle bir davranıyorsunuz ki yani bilinç dışı, örnek veriyorum, dikkatsizce bir tavır oluyor. Mesela işte arabayla gidiyorsunuz, çarpıyorsunuz, bak gördün mü? Çok güldüm ondan bu oldu. Neden? Zaten çok gülerken kendine şunu empoze etmiştin zihninin derinliklerine. Kesin başıma kötü bir şey gelecek. Ya da insanlara bir yaşadığın iyi bir şey bahsederken yani sevincini paylaşıyorsun. Kalkıp da herkesle değil, değil mi? Yani yakın arkadaşınla, ailenle, çevrenle konuşuyorsun. Onlara bahsediyorsun. Orada hemen diyorsun ki yok yok neyse paylaşmayayım, söylemeyeyim. Onu paylaşma, bunu paylaşma. Bakın herkesle kastetmiyorum kesinlikle. Yakın ilişki kurduğunuz insanlardan bahsediyorum. Onu bahsetmeyeyim, şunu söylemeyeyim, şunu saklayayım, bunu böyle yapayım. Ne konuşacaksınız? Bunu dengede yaparsanız bu size iyi gelir. Ya gün sonunda insanın insana ihtiyacı var. İki konuşmaya, iki gülmeye, bazen boş konuşmaya, bazen boş yapmaya derler halk tabiriyle. Bazen böyle hani kakara kikiri yapmaya, yani buna ihtiyacımız var. Sürekli arkada bir plan, bir program, bir şunu yapayım, bir bunu yapmayayım, aman yok söylemeyeyim, bahsetmeyeyim, kabul etmeyeyim. Bunlara gerek yok. Bunları artık geride bırakalım. Bugün itibariyle biri sana aa bugün çok hoş gözüküyorsun dediğinde şöyle söyle. Teşekkürler. Bunu duymak iyi geldi. Bu da olabilir. Aa, bunu fark etmen çok güzel. Teşekkür ederim. Kazağın çok güzelmiş. Nereden aldın? Ben de çok beğendim. Teşekkürler. Şuradan aldım. Fiyatını, onu, bunu, kafa karışıklığını, aman yok memnun kalmadım, beğenmedim. İlk tepkim bu olmasın. Bak biri sana iyi bir şey söylüyor. Bitti.
Ya biri sana iyi bir şey söylüyorsa onu almayı kabul et. Bu bana zaten bana söylenen bir şey. Ben bunu duymaya layık bir kadınım, ben bunu duymaya layık bir adamım. Yani bunu kendine söyleyebil. Bunu söyleyemediğinde o zaman insanların da sana yaklaşımı cimri bir şekilde olur. Bakarlar iyi bir şey söylediğinde birdenbire böyle bir triplere giriyorsun, bir modlara giriyorsun, bir böyle bir eziliyorsun, büzülüyorsun. Bir yerde de işte genel dinamik şuraya geliyor. Bu insanlar seni ezer sonrasında. Kalkıp dersin ki sonra bu mu beni ezdi? Evet, o seni ezdi. <laughs> Bu önemli. O yüzden lütfen artık şunu ilke edindik birlikte. Biri bana iltifat ettiğinde ya da güzel bir cümle söylediğinde nazikçe, büyük bir zarafet ve zariflikle teşekkür ediyoruz. Aa, bunu fark etmen çok kıymetli, çok hoş, çok mersi diyebilirsin. Bu kadar. Basit ancak kıymetli. Basit olduğu için zaten yapmakta zorlanıyoruz ya, alışılagelmiş davranışlarımız ve kalıplarımız var. Bunları yıkmaya başladığında, kendine bunu layık görmeye başladığında çevrendeki insanların sana bakış açısı da değişecek, sana yaklaşım biçimleri de değişecek. Çünkü senin kendinle kurduğun ilişki değişmiş olacak. Anlaştık mı? Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kal, hoşça kal.